Bir maske daha öğrettik. Hamamelisli maske. Hamamelis virginiana. Hamamelis gördüğünüz bu bitki. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bizim adam da hamamelise benzer bitkiyi koymuş buraya. Hamamelise benziyor bu. Hamamelis değil. Hamamelis gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani bitki uzmanı olmak öyle kolay değil işte gördüğünüz gibi. Adam webmaster, ben nasıl ki webmasterlıktan anlamıyorsam internetten, o da hamamelisten anlamıyor. Hamamelis yerine koymuş başka bitki resmi. Buna benzeyen çiçek koymuş. Aloe vera da aynı hata yapmış. Neden? Konunun uzmanı değil. Bilmesi, bilmemesi normal. Türkiye'de adam profesör, doktor dağa gitmiş. Bitki fotoğrafını çekiyor. İşte gördüğünüz ayı üzümü idrar yollarına enfeksiyona iyi gelir diyor. Halbuki it üzümünün fotoğrafı, videosunu çekiyor. İt üzümü. İt üzümü zehirli bir bitki. Zehirli bitki ayı üzümü diye tanıtıyor. Ayı üzümü idrar yolları enfeksiyonu için dünyada en etkili bitki. Kalkmış diyor ki Türkiye'nin büyük dağlarının eteklerinde bir bitki yetişir. Buna ulu hindi denir. Tövbe tövbe. Ulu hindi Malezya, Endonezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi tropik ülkelerde yetişir. 30 metre büyüklüğünde ağaç. Ağacı okus pokus yapıyor. Papatya benzeri bir bitki diyor. Ondan sonra da ben doktorum diyor. Sen ne doktorusun kardeşim? Ne doktoru? Ya bilmediğin işe niye giriyorsun? Vatandaş Allah korusun kullansa ölse kim suçlu? Katil olursun, katil olursun. Bilmediğin işe girmeyeceksin. Bizim webmasterımız da hamamelis yerine başka bitkinin resmini koymuş. Bu hakiki hamamelistir. Diğeri hamamelis değil. Neymiş? Her resmi oraya kalkıp koymayacaksın. Yoksa kafaları tokuşturur hacı. Onun kafası daha sağlam genç olduğu için. Şimdi hamamelisle ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Efendim yapılan klinik araştırmalarda hemoroid, Profesör Zvabado ve Maya yapmış oldukları araştırmada atopik dermatit, kaşıntılı, kabarcıklı, sulu yaraları iyileşti. Atopik dermatit, alerjik derma eksemayı iyileştiği belgelenmiş. More ve James bunlar yapmış oldukları araştırmada ameliyat sonrası iyileşmeyen yaraları iyileştirdiğini belgelemiş. Profesör Steinhardt ve ekibi yapmış oldukları araştırmalarda ne araştırması yapmış bunlar ya?
Basur, hemoroidi iyileştirmiş. Hemoroid. Profesör Doktor Becker ve ekibi varizi tedavi etmiş. Whittle ve ekibi baldır ve bacakta iyileşmeyen yaraları, baldır ülserini iyileştirmiş. Buchwitz baldır ülserini, baldır ve bacakta iyileşmeyen açık yaraları iyileştirmiş. Çok enteresan. Evet. Hamamelis gördüğünüz gibi hamamelisli maske yapıyoruz. Ciltteki akne, sivilce, kaşıntı, kepeklenme vesaire vesaire için. Bunu da yaptık hamdolsun. Yakında bu sinemalarda diyor ya işte yakında bu gökçekmarket.com'da.